Herkese selam arkadaşlar. Master of Trolls kanalına herkese hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım, yani yeni aldığım Cuphead oynayacağız. Yanımda Roblox'tan Mia ve yeni Roblox'a girecek arkadaşım Lili var.
Selam, ben Mia.
Şimdi susun.
Benim ismim bu arada Yusuf.
Neyse.
Değil ki. Yalan söylüyorum. Yusuf.
Tamam Yusuf söylesin söylesin kendi. Ama YouTube'a girecek bu video. YouTube'a girince ben kendi adımı söylemek istememiştim diyemez. Kabul etmiyorum. Tamam. Eskiden iki tane kupa bir çaydanlığın yanında yaşarmış. Ondan sonra birden kasinoyu bulmuşlar. Bunlar kumar oynamaya başlamışlar. Yanlarında iki iskelet ve bir tane zar kral varmış. Ondan sonra zar, zarı kralın başı kim gelmiş sence? Şeytan. Şeytan şöyle demiş. Bir oyun oynayalım. Kazanırsanız bütün param ve zenginliğim sizin. Kaybedersiniz canlarınız benim. Kırmızılı hemen tabii tabii demiş. Ee, mavi de aman tanrım Cuphead hayır diye bağırmış. Ama artık çok geçmiş. Ve ikisi, ikisini de bir uçurmuşlar. Ruhları için yalvarmaya başlayan kupa adamlar şunları söylemiş. Kupa adamlar şu şartları getirmek istemiş. Şeytan ruhları borçlu olan kişiyi toplayın demiş. Ondan sonra popolarına bir tekme yiyip dışarı atılmışlar. Ve hadi hemen eve Kettle dedenin yanına gidelim demişler. Ah çocuklar, şimdi ne yaptınız? Yine başınızı bir derde mi soktunuz? Neyse, şimdi vereceğim iksir sayesinde elinizden silah yapabileceksiniz. Ve bu çok iyi bir iş olacak. Soruya bir girelim. Ha. Ha. Sü. Sü sü. Da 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 da.
Aa, peri. Bakın zıplama tuşuna iki kere basınca peri yapıyor karakter. Anladınız mı?
Zıplama tuşuna iki kere basınca ne oluyor?
Peri yapıyor. Ve özel hareket de bu. Bu da normal vuruş.
R iki. R iki ve R bir. Herhalde bilmiyorum.
Bye bye Kettle dedi Çikom.
Ana yedi yüz ya lan.
Aa, elmas, elma adam.
Aa, altın verdi bize. Zengin ol.
Para.
Bu arada e, mesela Master of Troll e, ölürse biz bana verdik, benden sonra da Yusuf'a verecek. Onun
How.
Bugün beni de bitirdin ki be.
Aa, ama peri yapacaktım ben ona. Sıcı moment.
Biz üç buçuk gibi gideceğiz.
Yani biz öyle gideceğiz. Tamam, devam edelim. Allah cezanı.
Benim. Dikkat et. Ben baştan söyleyeyim. E, ben çok iyi oynayamıyorum. Daha yeniyim. E,
Sen hiç P S oynadın mı da?
hayır oynamadım. Yok.
Benim evde var bir tane.
Bir mi?
Bu oyunun adı neydi ya?
Üç. Cuphead.
Ben Cuphead'i arkadaşlar ben Cuphead'i hiç oynamadım ama iki sefer ben bir kere deneme için oynamıştım bir kere.
Al.
Ben de.
And begin!
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi git. Öldün öldün. Çok kötü bir oyuncuyum ben söyleyeyim mi?
Paraları topla. Paraları top.
Aa! Evet, gerçekten çok gerizekalı bir oyuncuyum.
Paraları topla.
Ha!
Oğlum hangisi vurur? Benimki mi? Oğlum hangisi bu? Benimki farklı.
Aynısı.
Hayır benimkinde şuralarda şey var.
Farkı var. E ana bu PlayStation bir uyarlaması. PlayStation üç değil.
You're up.
Nasıl süper?
Bakın şimdi abiniz nasıl geçiyor.
Kapkül. Kapak. Oyun adını ezberlemeye çalış.
Köpek.
Neydi oyunun adı?
Cuphead.
Kap.
Aa, düştüm bak senin yüzünden. Sana akıl vereceğim diye düştüm.
Dikkat et! Son bir canı kaldı.
Evet. Yapıyoruz bu işi.
All Star kullansana.
Evet, yapıyoruz bu işi kardeşim.
Özel gücünü kullanayım.
Abi yaparsın ya.
Ay ne abiymiş, abi falan değilim ben senin. Çok yakın arkadaşız işte.
Ya diyorum zaten arka, bazı arkadaşlar da öyle konuşuyor. Ben benden büyüksün ya, o yüzden diyor. Daha evet, ölmedi.
Geçtim. Bir canla geçtim.
Şimdi iki saat ölmeyecek, biz oynayacağız. Bak böyle.
Aa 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 aa.
Yani
Shop'a gidelim. Shop'a. Merhaba.
Bu oyununa hoş geldiniz. Lanet seçim.
Goodbye.
Görüşürüz.
Ha bu arada bu haram. Domuz.
yalan da
Şimdi bir yerlere daha gidelim. Burada da boss. Aa, müze var. Müzede acaba ne var? Ne yapacağız? Müze boss'u mu var?
En son yaptığımı hatırlamıyorum.
Ya sen bir kere oynamıştın ya.
Evet evet böyleydi.
Ha.
Böyleydi.
He, peri yapıyoruz.
Bunların tipi yok ya.
Peri.
Yere düşersen ölüyor musun orada?
Hayır, alakasız, öylesine. Ha, burada kalırsak daha hızlı geçebiliyoruz diğer yerlere.
Oo.
Aa, kazandık. Anında bir şey çıktı. Aa! Teşekkür ederim beni kurtardığın için. Ghost e, hayaletler beni tutsak etmişti. Sana bir hediye vermem lazım.
Aa, parçalandım ya.
Süper aldık.
Teşekkürler abi. Teşekkürler. Kendime geldim.
Şimdi şuna girelim. Botanik panik.
A great slam and then some. And begin.
Boss zor.
Her pembe şey peri diyebilirsiniz.
Bu boss olduğu için dört canımız var.
Hayır, alakasız. Ben özel cam paketini aldım. Yani shop'tan. Ee, vuruş gücü, gücümüzü azalttım. Can aldım onun yerine. Aa,
Bir de orada alakası gülüyor.
evet. Bakın. Zarar vermedi ona ya.
Baba. Abi. Çılgın havuç. Çılgın havuç. Aa, beynini
Havuçların beynini yıkıyor.
bu ölmüyor ya.
Ölür.
Ölüyor. Özel gücü kullansana.
Evet.
Aa, vay.
Başardın. Aha, perfect run başarımını kazandım. Yani e, mükemmel koşuş. Hiç canımız gitmedi. Bak dikkatli.
Ya bir tane de
Aa, alırız beyler. B.
Ba- Baby. Pardon çocuklar desem daha güzel olur.
Ölmezsem devam edeyim.
Get red hot. It's on.
Bu beyefendi boss. Çünkü şapkasını kaldırıyor.
Ben bir kere bu bunda iki yüz, iki yüz kere ölmüştüm. Yine e, Master Troll değil. Bir şey söyleyeceğim. Senin gerçek adın Tuna değil mi?
Hayır. A- Öldü demek oluyor burada.
Hala daha yaşıyor.
Evet, hala daha yaşıyor bu arada.
Ha bu arada böyle masum göründükleri olmasın, biz bunların ruhunu topluyoruz. Yani bir nevi öldürüyoruz.
Neden?
E şeytan istiyor. Ya bizim ruhumuz gidecek ya da şeytan. Ana birinin daha ruhunu topladık.
Ama bu Cuphead'teki de Cuphead ama bu Cuphead de biraz e, mal değil mi acaba? Yani niye bir şeytanın mekanında kumar oynayasın ki?
Çünkü tek o var.
Hiç oynamasa daha iyi yani. Kardeşim de ya da kardeşim daha mantıklı.
Doğru.
Niye her şey bunu kapatıyorsun?
Bu neymiş?
Bu arada Yusuf adı sahte ad çünkü benim ismim gerçek Yusuf değil. Başka bir şey de bir salladım işte öylesine. Bakalım inanacak mısınız, inanmayacak mısınız size? Niye gerçek adımı söyleyeyim ki, ben mal mıyım o kadar? Lili diyeyim bana ya. <laughs> Ben niye kız ismi koyuyorum ki?
Çünkü Roblox adın Lily. Çünkü benim telefonumdan oynuyorsun. Senin tabletin hazır olana kadar benim tabletimden oynamaya, ay, telefonumdan oynamaya devam edeceksin. Bu kadar.
Ay uçak uçuracağız bu bölümde.
Benim gerçek adım Yusuf değil, başka.
Artık söyledin, inanmazlar.
Hayır, kandırdım sizi.
Oğlum boşuna uğraşma.
Ama inanmazlar. İlk başta Zaten hep gerçek adım diye söylemek zorunda kaldım.
Evet.
Artık çok geç.
Yusuf boşuna uğraşma kardeşim.
A great slam and then some. You're
Ama bana Mia diyeceksin.
Tamam. Aha. Boğa olacak. Burçları değişiyor bu.
Uçlara.
Evet.
Şu an hangi burçlar? Boğa
Boğa burcu.
Ya lan bu olur ve boğa
Hayır, şu an şey olduğu için, bulut olduğu için.
bu burç değil galiba.
Evet, bu burç değil. Bu boss'un normal hali. Bom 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 bom. Aa.
Yani ya Cuphead geçtik ya da bunun başka bir olduğu belli oldu.
Evet. Anda ikizler geliyor.
Güzel.
Aa.
Peki bu kadın neden burçlara değişiyor ki?
Neden beni konuşturuyorsun? Hadi geç bakalım, geçebiliriz.
Tamam bana verme.
A great slam and then some.
Sen oynayacaksın.
O zorunda mı?
Now go!
Evet.
Ben oyunu bilmiyorum. Ben oynayamam ki salağım ben. Bir canla geçebilecek miyim? Yani ben salağım, bana ver.
This match will get red hot. Here goes.
Hadi geç geçebilirsiniz.
This match will get red hot.
Hadi bakalım.
And begin!
Hadi bakalım demek ama.
Bak. Bunu kimse görmedi.
A brawl is surely brewing. You're up.
Hile.
Tam herkesin bir boss'ta bir kere böyle yapma hakkı var.
Tamam.
Abi bir kere.
Peki ben nereden başlatıldığını biliyorum. Ama nereden okey dediğimizi bilmiyorum. Zaten seçtik, neye okey diyeceğiz?
Aa.
O kesin gerek yok. Daha mantıklı değil mi?
Boş bitirene kadar.
İkizler Burcu. Şimdi birazdan İkizler Burcu geliyor.
Hayır yay veya ikizler.
İkizler gelmez inşallah.
Hayır yay gelmez inşallah.
Yaydan mı?
Ay ikizler. Anda taramalı yürüyor. Ah! Ah!
Ben de
Güzel seçebiliyorsun.
Here's a real high-class bout. And begin!
Allah sen beni koru.
Mia içine gir.
Bu hangi burç? Boğa mı?
Yok dayım.
Ay çok zor, ben yapamayacağım inşallah.
Neden red edemiyorsun?
Doğru.
A brawl is surely brewing. Here goes.
Ben de değil mi? Yo ben de çok.
Aa dur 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 dur. E çünkü yirmi beş oldu.
Ha?
yirmi beş oldu.
Ama bu haksızlık.
Ne yapalım? Arkadaşlar Master of
Sizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir like, bir abone. Sizi çok seviyoruz. Umarım buna ulaşırız. Daha çok video gelmesini istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Bay bay.